Herkese merhabalar. Artık pazarlama ekibinizi işten çıkartabilirsiniz. Çünkü tek bir agent'a bağladığım n8n otomasyonu bütün pazarlama ekibinin yapacağı şeyleri kendisi yapmış oluyor. Blog yazıyor, görsel oluşturuyor, video oluşturuyor, hem de UGC videolar oluşturuyor. Bu sayede ben bunları reklamlarda da kullanabiliyorum. Sonrasında aynı zamanda istediğim bir görseli editleyebiliyorum. Aynı zamanda benim için görsel de bulmuş oluyor. Blogları da yazdığı için aynı zamanda görselleri de oluşturup sonrasında hazır bir şekilde bana paylaşıyor. En güzeli ise her şey Telegram üzerinden çalışıyor ve tek bir agent'ı burada ben aslında 6 farklı otomasyona bağlamış oldum. 6 farklı otomasyon kendi içerisinde şu şekilde. Burada benim ilk olarak video otomasyonum var. Bu otomasyon harika videolar oluşturuyor. Genelde de UGC tarzında. İkinci otomasyonum yine aynı işi yapıyor ve sonrasında arka planını siliyor. Bu sayede ben bunu Instagram'da veya farklı platformlarda kullanabiliyorum. Ve sonrasında da benim blog otomasyonum var. Burada da her şeyi tekrardan yaptıktan sonra görsel de oluşturup Telegram'dan geri gönderiyor. Görsel oluşturma kısmı var. Burada da görsel oluşturuyor benim için. Ve sonrasında da görselleri editleme var. Ve son olarak görsel arama var. Burada da herhangi bir aradığım bir görsel varsa bunu bulmuş oluyor. Ve en iyisi ise, en güzeli ise bunların hepsini tek bir agent şeklinde kendinde kurabilirsin. Bu arada açıklamaya bunu koyuyor olacağım. Ücretsiz bir şekilde indirip istediğin gibi kullanabilirsin. Kendinde kurabilirsin. Zaten videonun içerisinde direkt neyin nasıl çalıştığını da gösteriyor olacağım. Kendinde bu sayede istediğin gibi kurabileceksin. Şimdi hemen videoyu test ederek başlıyorum. Şimdi burada benim Telegram kısmımdan bunu test edeceğim. Şurada Telegram'ımı açıyorum bir yandan. Bunu şöyle sol tarafa alıyorum. Birazdan execution'larda göreceğiz. Ben şunları denemiştim. Bana bir oturma odasında bir köpek çiz demiştim. Bunu tekrardan yaptıracağım şimdi. Aynı zamanda UGC videoda oluşturabiliyor. Bunu da tekrardan deneyeceğiz zaten. Şöyle diyorum. Bana bir hatta sesli mesaj atayım. Bana oturma odasında olan ve koltuğun üzerinde oturan bir kedi çizmiş ol. Arka tarafta da minimalist bir oda olsun. Güzel bir oda olsun. Şimdi ben bunu gönderdikten sonra şu anda şurada hatta execution'lara bakalım. Şu anda çalışıyor. Ve buradan sonrasında görsel oluşturma kısmına gitmiş oluyor. Ve görsel oluşturma kısmının içerisinde de burada hemen execution'lara bakayım. Hemen şu anda burada mesela benim istediğim görseli daha iyi bir prompta çeviriyor. Sonrasında isteği yapıyor ve tekrardan göndermiş oluyor. Şimdi Telegram'a bakarsam zaten şuraya şimdi döndü. Hala burada şu an çalışıyor ve birazdan burada Telegram'da bittiğinde geri göndermiş olacak sonucu. Evet, bu şekilde sonucumu geri gönderdi. Burada execution kısmına hemen bakıyorum. Burası da zaten bitti. Görsel bittikten sonra tekrardan hem Telegram'dan göndermiş oluyor hem de işlemi bitirdim diye yazmış oluyor. Burada da tekrardan başka bir şey ister misiniz diye tekrardan bana sormuş oluyor. Yani bir agent benim için bütün pazarlama ekibini yapmış oluyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Benim için bir UGC video oluştur ve UGC videoda bir kadın olsun ve left flow ile alakalı çok memnun Olduğunu kısaca söylesin diyorum. Şimdi burada benim için Arcads'ı kullanacak ve Arcads'ın içerisinde de benim almam gereken iki tane bilgi var. Şimdi bu bilgilerin ne olduğunu da söylemiş olacağım. Ve şurada tekrardan marketing ekibine gittiğimde şimdi burada ben son execution'larda bunu göreceğim. Şurada mesela hala şu an çalışıyor. Hatta direkt sistemi başlatabilir. Nedenini söyleyeyim. Hiçbir şey burada göndermediğine göre sistem başlamış ve burada zaten şu an UGC video oluşturma kısmına yönlendirdi ve şu an hala bekliyor. Şimdi ben buna girersem eğer şu anda buna yönlendirdi şuradakine. UGC video olan şu kısım. Şimdi execution'lara bastığımda şurada hala mesela devam ettiğini görüyorum. Burada süreç şu anda hala devam ediyor. Bittiğinde ise zaten videoyu göndermiş olacak. Burada iki şey önemli. Birincisi şurada aktörün cinsiyeti ve yaşının belirtilmesi gerekiyor. Bir de Workspace ID'si gerekiyor. Bunu Arcads'tan almış oluyorum. Arcads aslında benim hızlı bir şekilde videolar oluşturabileceğim bir platform. Ve bunun içerisinde de ben mesela burada pro aktörleri görebiliyorum ve gerçek insanlar direkt benim bu şekilde konuşturabileceğim şekilde. Ben bunu açıkçası reklamlarda çok kullanıyorum. Özellikle kendi yine ajansımız için veya uygulamalarımız için reklam veriyorken UGC contentler çok iyi çalışıyor. Yani birisinin konuşarak ben bu uygulamayı denedim, şöyle memnun oldum veya ben bu hizmeti aldım, şu şekilde memnun oldum ve arkası içerisinde gerçek kişileri ben konuşturabildiğim için oldukça verimli ve değerli oluyor. Bunu kullanıyorum aslında. Buradaki Workspace ID'im ise ben şurada mesela hemen şuradan tekrardan buraya gittiğimde şurada gördüğüm bilgi olmuş oluyor aslında. Şu yukarıdaki bilgiyi ben kopyalıyorum. Sonrasında Telegram'dan gönderdikten sonra bu şekilde kendisi zaten ekliyor ki ben burada zaten bunun aynısını gönderdim ve 25 yaşındaki kadın dedim. O yüzden tekrardan göndermeme bile gerek kalmıyor. Burada ekstra bir şey daha var. Şurada ben aynı şeyi kopyalayıp UGC videonun arkasını kaldır dediğimde burada da şu modülü kullanmış oluyor. Burada da yaptığı şey şu. Hemen execution'lardan göstermiş olayım. Şu anda zaten çalışıyor az önce söylediğim için ve bunun yaptığı şey ise tam olarak şuradan geldikten sonra bilgi bir klasör oluşturuyor Arcads içerisinde. Bunları zaten teker teker anlatıyor olacağım. Buradaki önemli olan şey ise gelen sonuç aslında. Şimdi mesela buradaki sonuca bakalım. Hemen buradaki zaten dosyayı görüntüleyelim.
Bu ürünü tamamen tesadüfen keşfettim ve iyi ki keşfettim.
Hemen hatta şöyle birazcık büyütmüş olayım. Şunu indirip hemen şurada tam ekran açalım.
Bu ürünü tamamen tesadüfen keşfettim ve iyi ki keşfetmişim. İlk kullandığım andan itibaren farkı hissettim. Daha önce neden denememiş?
Bu şekilde bir video aslında. Şimdi live testimi yaptım. Aşama aşama neler olduğundan bahsetmiş olayım. Zaten execution'lara birlikte bakacağımız için sonuçları da gösterebileceğim. Şimdi burada benim ilk bağladığım yer Telegram kısmı. Telegram'a nasıl bağlanacağını bilmiyorsanız aşağıya bir link video koyuyorum. Ona da bakabilirsiniz. Orada tamamen sıfırdan bunu kuruyorum. Sonrasında ses mi gönderiliyor yoksa text mi gönderiliyor buna bakıyor. Eğer ses gönderiliyorsa bunu öncelikle bir mesaja çeviriyor. Mesaja çevirdikten sonra AI Agent'a vermiş oluyor. Şimdi bu kısım çok önemli. AI Agent'ın içerisinde şunlar var. Bir, ne iş yapması gerektiği. İki, her tool için neyi ne zaman kullanması gerektiği. Mesela UGC video without background. Eğer arka planı yoksa işte bu UGC videoyu kullan. Eğer herhangi bir görsel oluşturman gerekiyorsa bunu kullan diye söylemiş oluyorum. Ve sonrasında da gönderilen output'un nasıl olması gerektiğini söylemiş oluyorum. Altında ise sonrasında bunun chat modelim var. Chat modelin içerisinde zaten 4.1 kullanıyorum. Think modelini yine koyuyorum. Ekstra bunu koymamın nedeni ise burada kompleks bir şekilde çalışmasını sağlamak, yani kendi içerisinde ekstra bir düşündürmek. Bu da önemli. Sonrasında Simple Memory var zaten ve UGC video kısmıyla mesela başlamış olalım. Şimdi UGC videonun içerisinde şu anda hala devam ediyor. Şu anda execution'larda az önce verdiğim komut hala devam ediyor. İçeriğini göstermiş olayım. Şimdi ilk yaptığımız şey tabii ki zaten diğer taraftan çalıştırıldığında çalışmış oluyor bu. Ve klasörümü oluşturuyorum ben. İlk olarak yaptığım şey burada zaten script'im, yaşım ve workspace ID'im Telegram tarafından geliyor. Yani ilk buradaki kısım, şu kısım her zaman için doldurulmalı. Telegram ID'si dahil. Burada bütün bilgiler buradan geliyor ve sonrasında klasörü oluşturmuş oluyor. Arkası içerisinde bir klasör oluşturuyor ve bu klasöre de koyması gereken ismi ve sonrasında ürün ID'sini koymuş oluyor. Ve sonrasında ben yine AI agent'ımın içerisinde şunu kullanmış oluyorum. Senin işte aktör verin var. Bu aktör verini kullanarak en mantıklı olan UGC Creator'ı seçeceksin. Yani şimdi burada mesela ben yeni bir proje açtığımda burada benim kullanabileceğim bir sürü farklı farklı creator var ve bunların hepsi gerçek insanlar. Şimdi bu insanlardan hangisini seçmesi gerektiğini aslında burada bulmuş oluyor. Bunu yaptıktan sonra da bunu da zaten yine aktör kısmını kullanarak yapıyor. Yani bunu da yine bir HTTP mantığında biz buna bağlamış oluyoruz ve burada kullandığı bilgiyle aslında son haline getirmiş oluyor. Yani burada mesela kaç yaşında olması lazım ve aktörün gender ile alakalı bilgileri çekmiş oluyor. Bu bilgilerdense en iyisini seçiyor ve sonrasında bunun ID'sini çıkartıyor. Yani AI Agent'tan çıkan sonuç, hatta execution'lara bastığımda gösterebilirim. Şimdi şurada AI Agent'tan çıkan sonuç bizim aslında hangi voice ID'sini ve hangi aktörün ID'sini kullanmamız gerektiği. Aktörler bunlar ve her birisinin ayrı bir ID'si var. Bu ID'yi direkt göndermiş oluyor. Burada zaten klasörleri oluşturduktan sonra bilgileri gönderiyor. Sonrasında script hazırlanmış oluyor. Script içerisinde de burada zaten yine voice ID'yi kullanıyorum ve seçilen aktörü kullanıyorum ve bunlarla birlikte ben bir burada istek göndermiş oluyorum. Yani buradaki yine göndereceğim voice ID'm ve output ID'm, yani şuradaki hangi aktörü seçtiğimi gönderiyorum. Klasörümü gönderiyorum bir öncesinden ve sonrasında text'i gönderiyorum. Text ise burada script olmuş oluyor aslında. Yani benim AI Agent'tan, en büyük beyinden gönderdiğim script'im burada oluyor. Sonrasında da burada proje başladıktan sonra evet başlamıştır diye ID'sini ve başlangıcını gösteriyor. Zaten text kısmı burada. Mesela LeftFlow uygulamasını başladığından beri çok kolaylaştırdı diyor. Ve sonrasında bütün bilgileriyle birlikte şurada zaten oluşturuldu, aktif ve update edildi diye bir sonrakine göndermiş oluyor. Sonrasında üretim kısmına geçiyoruz. Üretimde de şu URL'yi kullanıyorum. JSON ID'sini yine kullanmış oluyorum. O da şu. O JSON ID'sini kullanarak videoyu aslında artık üretmiş oluyor. Yani ben scriptimi de oluşturup videoyu üretim kısmına geçmiş oluyorum. Sonrasında burada göndereceğim başka hiçbir şey yok. Tek yapmam gereken şey JSON ID'si ve sonrasında tek bana geri dönen şey ise evet başladı kısmı. Yani videonun üretimi başladı. Sonrasında ben buraya bir bekleme modu koyuyorum. 5 dakika bekliyor. Videonun oluşturulması yaklaşık 10 dakika sürebilir. O yüzden her 5 dakikada bir tekrardan kontrol ediyor. Sonrasında video bittikten sonra videoyu alıyor ve videoyu alma kısmında da burada bir URL gelmiş oluyor aslında. Ben tekrardan burada URL'yi ve yani videonun URL'sini almak için bir istek göndermiş oluyorum. Ve bu isteğin sonucunda ise videonun URL'si bana geliyor. Zaten öncesinde aldığım şeyleri burada görebiliyorum. Ve sonrasında buradan if modülünün içerisinde de eğer URL varsa devam et diyorum. Yani videonun URL'si dönüş olarak gelmişse devam et. Burada zaten bakıyorum şimdi gelmiş mi gelmemiş mi? Gelmemiş henüz. Gelmediyse tekrardan bir 5 dakika daha bekle, sonrasında devam et demiş oluyorum. Ve bu şekilde süreç devam ediyor. Şu an mesela hala beklemeye devam ediyor. Ve bu süreç bittikten sonra da indir kısmına geçmiş oluyor. Ve burada da videoyu göndermiş oluyor ve videonun URL'sini hem indirdikten sonra Drive'e kaydediyor hem de sonrasında Telegram üzerinden göndermiş oluyor. Yani ben aslında burada Telegram'ın içerisinde aynı burada görselleri gördüğüm gibi burada bittiğinde videoyu da Telegram'dan yine görebiliyorum. Ve bunu da birazdan zaten bittiğinde bana gönderecek. Şimdi ilk kısım aslında şuydu. Buradaki tool'u göstermiş oldum. Aynı şekilde eğer ben arka planını silinmiş bir şekilde UGC'yi istiyorsam bu tarz contentlerse arka tarafında aslında bir ekran videosunun olduğu, ön tarafında ise kişinin konuştuğu konseptler. Biliyorsunuz sosyal medyada bunlar çok tutuyor. O yüzden biz aslında bu tarz sistemleri bu şekilde kurmuş oluyoruz. Ve arka planını kaldırmak istiyorsam da bu tool'u kullanmış oluyorum. Burada mesela hemen yine execution'lardan bakmış olalım. İlk kısım birebir aynı. Hala şu an mesela bir önceki videoyu bekliyor. İlk kısım tamamen aynı. Birebir aslında buradaki uygulamanın aynısı. Bu kısımdan sonra aslında biz artık değiştirmiş oluyoruz. Video geldikten sonra ben Fal AI'ye giriyorum ve Fal AI platformu da benim birçok yapay zekayı bulabildiğim bir platform. Sonrasında da Fal AI'yi ben kullanarak arka tarafını silmiş oluyorum. Dediğim gibi Fal AI üzerinde bir sürü yapay zeka modülü var ve ben bu modülleri görebiliyorum ve görüntüleyebiliyorum. Sonrasında bu sistemi sildikten sonra da arka planı kaldırıldıktan sonra bir sonraki aşamaya geçmiş oluyorum. Ve ben burada Arka plan sürecini başlatıyorum. İlk kısım sadece istek gönderme ve videonun URL'sini göndermiş oluyorum. Bunu da zaten bir önceki yerden alıyorum. Sonrasında bekliyorum. Yaklaşık bir dakika bekliyorum. Sonrasında kontrol ediyorum video gelmiş mi diye. Video gelmediyse ki zaten bunu request ID'sinden almış oluyorum. Yani burada isteği attıktan sonra ben buradaki request ID'sini, şuradaki request ID'sini buraya koyuyorum ve bununla sorgu yapıyorum. Yani ben isteği attıktan sonra bana bir request ID'si geliyor ve ben bunu kullanarak kontrol etmesini yapıyorum. Eğer video bittiyse, diyorum ki eğer statü bittiyse, yani oluşturulduysa, zaten burada statü kısmını görebiliyorsunuz. Eğer bu bittiyse videoyu al diyorum. Videoyu al kısmındaysa yine şuradaki request ID'sini kullanıyorum. Ama buradaki URL'm biraz farklı. Ve buradaki request ID'si de şu olmuş oluyor. Ben bunu doldurduktan sonra da dosyayı tekrardan indirme diyorum. Dosyayı sadece almam yeterli. Çünkü artık bana videoyu aldığım için bir URL gelmiş olacak. Bu URL'yi de mesela kopyalayıp buraya açtığımda ben burada zaten direkt videoyu görmüş olacağım. Ve videonun arka planı kaldırılmış oluyor aslında.
Bu ürünü tamamen tesadüfen
Ben sonraki süreçte ise sadece direkt tekrardan Drive'e yüklüyorum ve sonrasında Google Sheet'e yüklemiş oluyorum. Ve bu sistem bittikten sonra da tekrardan Telegram'da otomatik olarak göndermiş oluyor aslında. Burada zaten Workspace Script'te Gender Age'i ve Workspace ID'si var. Bu kısım genelde biraz daha uzun sürdüğü için Telegram'dan göndermeyip Google Drive'e kaydetmek daha mantıklı bu arada. Benimki burada yaptığım şey o. Şu anda da hala bir diğeri devam ediyor. Şimdi burada mesela UGC video bittikten sonra şurada otomatik olarak da Telegram'dan göndermiş oluyor. Yani burada benim şu anda az önce oluşturduğu şuradaki sistem ve buradaki yine devam eden ve burada yüklemiş olduğu sistem şu anda yine Telegram'dan gönderiyor. Ve bu şekilde ben şurada zaten sürecin tamamını bitirmiş, execution'larda bittiğini görüyorum. Tamamen sürecin tamamını bitirdikten sonra hem Drive'e yüklemiş oluyor hem de bana otomatik olarak gönderiyor. Aynı zamanda bu arada Drive kısmını da ben direkt açabiliyorum veya buradan zaten Drive olmadan da tekrardan video bittikten sonra kendisi göndermiş oluyor. Yani videoyu da birazdan yüklendikten sonra gönderecek. Buradaki Drive dosyasını ise sürekli kaydettiği bir Drive dosyası yaparsanız sürekli olarak aslında burada son versiyonlarını görebilirsiniz. Yani hep aynı yere kaydediyor olur. Hem Telegram'dan gönderir zaten hem de her zaman bir klasöre kaydeder. 50 tane 100 tane video orada olduğunda sürekli oradan da bulunabilir. Şimdi biraz daha bekliyorum. Şuradaki şimdi kısım buradaki videoyu gönderdikten sonra son haline gelmiş olacağız. Ve burada sistemimizi bitirip aslında artık blog post kısmına geçeceğiz. Ben o yüzden bir yandan orası geliyorken blog post kısmını yazacağım. Şimdi şöyle bana bir blog yaz. B2B satış ile alakalı olmuş olsun. Şimdi hatta execution'lardan bakacağız ve coremagnet b2b.com ile alakalı da olabilir diyorum. Şimdi bunu yazdıktan sonra tekrardan şimdi execution'lara bakıyorum. Şuradaki execution'a, bu değil, yenisine bakmamız lazım. 33 olana. Şu anda bu çalışıyor. Ve burada çalıştıktan sonra blogla alakalı ekstra soru sorabilir gerekiyorsa. Yoksa direkt şuradaki blog post kısmından, şimdi şurada da zaten şu anda çalışıyor. Execution'lar da bittiğinde bana buradaki çıkartacağı şeyi getirmiş olacak. Bir yandan da bunu bekliyorum hala. Bu da birazdan yüklendikten sonra gönderiyor olacak. Dosya boyutuna göre sürebilir göndermesi. Burada zaten bakacağım. Ama zaten burada tools kısmında şu anda zaten herhangi bir hata vermedi. Execution'lar da tamamen çalıştı. Şu anda hala mesela çalışmaya da devam ediyor. Az önce söylediğim için. Şimdi şunu da göstereyim. Buradaki görseli oluşturmuş bu arada. Hemen blog post kısmına basıyorum. Şurayı bir yenilemem lazım. Süper. Şimdi bu kısım bittikten sonra şuradaki her şeyi yapmış zaten. Görsel oluşturma kısmını da yapmış. Content'i geri göndermiş. Bakıyorum şimdi content'e. Burada blogum hazır. Ha, şu an çok güzel. Videom da geldi. Videoyu göndermeye çalışıyordu o zaman az önce.
LeftFlow'u kullanmaya başladığımdan beri çok memnunum. Gerçekten hayatımı kolaylaştırdı ve performansı mükemmel. LeftFlow'u kullanmaya başladığımdan beri çok memnunum. Gerçekten hayatımı kolaylaştırdı ve
Çok güzel. Buradan da videoyu gönderdi. Bu aslında şu videonun birebir aynısı. Hiçbir şey değiştirmiyor. Süper. Şimdi blogu da gönderdi. Burada zaten blogun tamamını gösterdim. Şimdi içeriğine bakmış olalım. Ne olduğuna bakıyorum. Şimdi ana agent'tan, ana beyinden gelen şey blogun mantığı ve kimin için olduğu ve chat ID'si. Zaten Telegram'ın chat ID'si olmuş oluyor. Burada da mesela kendisi AI agent şunları yazmış. İşte B2B satış ve Core Magnet'in rolü ve sonrasında da B2B satış profesyonelleri ve işletme sahipleri için bir blog. Sonrasında şunu yapıyor. Kendi içerisinde benim şöyle bir sistemim var. Sen bir yapay zeka ajanısın. Bunu bu arada Türkçe'de yazabilirsiniz. Fark etmez. Ben her zaman için promptlarımı İngilizce yazdırıyorum. Bence çok daha iyi çalışıyor ve bazı terimleri de Türkçesini bulmakta zorlanıyorum. O yüzden bu terimleri çok iyi anlatmama neden oluyor ve karışıklık olmuyor açıkçası. Veya Türkçe yazıp sonra ChatGPT'ye bunu İngilizceye çevir de diyebilirsiniz her zaman için. Sonrasında burada ben nasıl bir şey yapması gerektiğini ve kendim bir araştırma yaptıktan sonra güzel bir blog yazmasını istiyorum açıkçası. Sonrasında zaten gelen promptta da bu kısım ilk gelen yeri ben prompt olarak veriyorum. Bu ise benim sistem mesajım. Yani sistem promptum olmuş oluyor. Burada bir internet search yapıyorum bu arada. Bu çok önemli. Çünkü eğer agent'ı internete bağlamazsanız güncel konuları alamayabilir. Yani blog yazıyorken güncel konular önemli veya araştırılması gerekebilir. O yüzden bunu kullanmış oluyorum. Bu internette arama yapıyor aslında. Burada da arama şeyi B2B satış trendleri olmuş oluyor. Bunu kim belirliyor peki? Bunu AI agent belirliyor. AI agent'ın hedefi tabii ki bir sonuç vermek, direkt yazısını göndermek ama ondan önce bir yazı istemek. Yani bir internet araştırması yapmasını istemek. O yüzden burada ben Tavily'yi kullanıyorum. Tavily'de şu şekilde bir promptumu yine yazmış oluyorum ve sonrasında burada direkt B2B satış trendlerini AI agent buna göndermiş oluyor. Sonrasında görsel promptumu oluşturmuş oluyorum. Görselde de sadece buradaki bir önceki seferden gelen sonuç var aslında. Bu yazılmış blog. Blogum artık yazıldı. Sonrasında blog postu ile birlikte bunu gönderiyorum ve sistem mesajını da şu şekilde söylüyorum.
Burada senin çıkartman gereken şeyler bunlar. Zaten çıkarttığı sonucu göstermiş olayım size. Şuradaydı. Bu şekilde bir sonuç çıkartıyor. Yani yazıları da kendisi yazıyor. Bir infografik oluşturuyor. Bunu da ne tarz bir infografik oluşturması gerektiğini söylemiş oluyorum. Ve zaten sistem mesajı bu şekilde. Sonrasında da kendisi buradan bir structured output çıkartıyor. Neden bu kısım önemli? Çünkü benim için düzgün bir şekilde bunu vermem lazım. Yani şuradaki sonucu benim sadece bu versiyona getirmem lazım. Yani full promptu nedir? Ve 2-4 kelimelik kreatif başlık, görsel için başlık. Sonrasında isteğimi atıyorum. Fal AI'da Nano Banana'yı kullanıyorum. Yine Fal AI burada da kullanıyoruz. Görsel ve video modellerini oradan kullanabiliyoruz. Burada Nano Banana ile hızlı bir şekilde Fal AI'dan görselimi oluşturuyorum. Görselim bitti mi diye kontrol ediyorum. Sonrasında indiriyorum ve tekrardan Telegram'dan göndermiş oluyorum. Ve sistem tamamen bu şekilde. Aynı zamanda ben bunu Drive'a da yüklüyorum ki kontrol edilebilir olsun. Çünkü Telegram'dan sürekli 50 tane blog post yazdığınızda hangisi nereye koyuldu bilemeyebilirsiniz. Ama hepsini Drive'a da koyduğu için aslında hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorum. Sonrasında burada zaten işlem bittikten sonra burada da görünüyor. Şurada mesela hemen bakıyorum hangisi diye blog post olan. Şurada mesela görselimi oluşturmak için göndermişim. Burada ise şimdi geldi. Burada da blog postumu oluşturmuş oldum. Yani blog postu da bu şekilde oluşturuyorum. Yani tek bir beyin aslında hepsini yapmış oluyor. Görsel oluşturma kısmını da göstereyim. Tekrardan bir görsel oluşturayım. Bana bir şehir resmi oluştur ve şehir Amsterdam olsun. Şimdi ben bunu gönderdikten sonra burada pazarlama beyninin içerisinde görselimi oluşturacak. Hemen execution'lara geri gidiyorum. Şimdi burayı yüklenmesini bekliyorum. Şu an çalışıyor. 40 geçe geldi ve burada şu anda birazdan görsel bittiğinde sonucunu getirmiş olacak. Burada süper. Bu şekilde bir sonucumu getirdi. Hatta bu neredeyse gerçek bir resim. Gerçekten böyle bir sokak var bu arada. Ben de Amsterdam'da yaşıyorum. Ve gerçekten de böyle bir sokak var. Sadece böyle bir ev yok bu arada. Böyle bir ev de yok. Her zaman için Amsterdam'da bütün renkler aynı oluyor. Neyse. Şimdi burada execution'lara tekrar bakıyorum. Bitirdi ve zaten bunu yapıyorken de görsel oluşturmayı kullandı. Buna bakıyorum hemen görsel oluşturma kısmında. Hemen şurasını yenilemesini istiyorum. Son execution'ı görelim. Şimdi burada şunu yapıyorum. Yine gelen bilgilerim image'in title'ı, image'in prompt'u olmuş oluyor ve Telegram ID'si. Burada kendisi zaten prompt'u şöyle vermiş. Amsterdam şehri için güzel bir Amsterdam şehrinin görselini yapıyorsun. Burada benim yine bir agent'ım var. Örnekleri var ve örnek çıktılar var. Bu aslında benim için prompt oluşturuyor. Harika bir prompt oluşturmuş oluyor. Bu prompt oluşturduktan sonra da promptla birlikte istek gönderiyor. Yine ben burada Nano Banana'yı veya farklı bir şeyi kullanabilirim. Yine Fal AI üzerinden bir istek gönderiyor ve ben burada JSON promptumu da göndermiş oluyorum. Ve bu promptun içerisinde ise burada aslında benim bir öncesinde oluşturduğu agent'ın promptu var. Bunu da gönderiyorum ve sonrasında bilgilerimi girmiş oluyorum ve İsteği gönderiyorum. İstek bitti mi diye kontrol ediyorum. Sonucunu alıyorum, indiriyorum. Hem Telegram'dan gönderiyorum hem de Drive'a eklemiş oluyorum. Yani sistem aslında neredeyse birçoğu için benzer çalışmış oluyor. Görsel oluşturma kısmı da bu şekilde. Edit image kısmını göstereyim. Direkt sistem birbirine çok benzer çalışıyor. Hemen execution'lardan göstermiş olayım. Şimdi herhangi bir görselin editlenmesi gerektiğinde bunu yapıyorum. Mesela kedinin yanına bir su kabı ekle diyorum. Ve mesela şöyle yapalım. Hemen burada zaten görüntü var. Şimdi bu görüntünün içerisine çok daha fazla bisiklet koy. Her taraf bisiklet olsun. Şimdi ben bunu gönderdikten sonra şimdi marketing team'e geri gidiyorum. Execution'lara zaten şimdi düşecek ve sonrasında edit image'e de düşecek. Şimdi burada çalışıyor. Burada herhangi bir şey henüz yok. Çünkü zaten sistem çalışıyor ve sonuç gelene kadar bir şey göndermiyor. Ve edit image kısmında şimdi buraya da hemen execution'lara basıyorum. Hemen burası da yenilensin. Burayı da bekliyorum. Şu anda buraya da geldi. Şu anda 20 saniyedir hem burası hem de burası çalışıyor. Burası çalışması bittikten sonra da otomatik olarak buraya göndermiş olacak. Şimdi buradaki işlem bitti. Telegram'dan şimdi bu resmi gönderecek bittikten sonra. Her tarafı bisiklet yapmış. Önceki resmi açıyorum. Neredeyse hiç bisiklet yok. Buradaysa her taraf bisiklet. Yani aslında sistem bu şekilde çalışıyor. Peki ne yapıyor? Burada yine görseli alıyor. Bir önceki görseli bu arada. Request'ini alıyor ve chat ID'sini alıyor, isteğini. Sonrasında her şeyi önce bir Drive'a kaydediyor. Sonrasında da bunu cloud'a yüklemiş oluyor. Yani burada da Catbox'u kullanıyorum ama herhangi bir şey kullanılabilir. Çünkü benim bir URL vermem lazım. Sonrasında ben bu URL'yi yine Fal.ai gibi bir platformda editlemek için gönderiyorum. Ve burada benim aslında görselim olmuş oluyor. Yani buraya yüklediği görsel aslında benim boş ilk görselim, istediğim görsel. Sonrasında da bunu tekrardan Fal.ai'yi kullanıyor. URL'sini gönderiyor ve nasıl bir değişiklik yapılması gerektiğini söylemiş oluyor. Bu da zaten buradan geliyor. Şurası. Şehir manzarasında çok daha fazla bisiklet ekle, her taraf bisiklet olsun demiştim. Ve bunu da buraya ekliyor ve görselle birlikte bunu çalıştırıyor. Zaten burada sağ tarafta görüyorsunuz. Şehir manzarasına çok yakın bir bisiklet olsun. Burada da zaten görselim var. Sonrasında bu bittikten sonra yine kontrolümü yapıyorum. Sonucunu alıyorum ve sonrasında indirdikten sonra Telegram'dan geri göndermiş oluyorum. Bu da bu şekilde çalışıyor. Şimdi son olarak Search Image kısmını göstermiş olayım. Şurası şu an yenilensin. Hatta hangi node'u kullandığını da göstereyim. Şimdi bu az önce çalıştı ve Edit Image'imi kullandı. Şimdi son olarak Search Image kısmını göstermiş olayım ve sonrasında yine bu otomasyonu açıkçası aşağıda indirebilirsiniz ve kendiniz de kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve kurulumu da çok basit olacaktır. Tek yapmanız gereken şey Telegram'ı kurmak, Fal'ı kurmak, Arcads'ı kurmak. Özellikle Arcads kısmı pazarlama ekipleri için çok önemli. O yüzden reklamlara çıkıyorsanız mutlaka bunu kullanmanız lazım. Çünkü yapay zeka ile ben direkt UGC'mi oluşturursam açıkçası yapay zeka olduğu için güveni azaltıyor. Şimdi Edit Image kısmına bakıyorum, Search Image'e bakıyorum. Burada zaten gelen bilgiler yine intent, görsel yine birbirine neredeyse çok benzer. Ve sonra benim burada bir agent'ım var. Bu agent'ın yaptığı şey ise şu. Senin yapman gereken şey Bu görselle alakalı benzer görselleri bulmak diyorum. Yani Amsterdam'la alakalı benzer görselleri bul dediğimde burada gelen görsel yine geldikten sonra bunu bir arama yapmış oluyor. Ve bunu da görsel database'inde yapıyor bu arada. Bunu da yine kurabilirsiniz. Burada da kendi database'iniz içerisinde mesela çok fazla Drive'da görseliniz var. Benzer bir görsel bul dediğinizde o Drive'ın içerisinde onu almış oluyor. Sonrasında eğer bulamazsa bulamadım diyor. Bulduysa da dosyayı indiriyor Drive'dan ve tekrardan size göndermiş oluyor. Bu arada illa sadece görseller için kullanılmak zorunda değil. Faturalar için kullanabilirsiniz. Veya kendi database'inize başka bir şey bağlayabilirsiniz. Arama modeline de bağlayabilirsiniz ve bu arama modeli sürekli olarak benzer şeyleri arıyor olur. Örneğin Instagram hesabınızdaki videoları kaydetmiş olabilirsiniz veya görselleri kaydetmiş olabilirsiniz. Benzer bir şey paylaşalım isteyebilirsiniz. O yüzden bunu kullanıyoruz aslında ve Drive içerisinde arama yapıyor. Sonrasında tekrardan Telegram'dan göndermiş oluyor. Ve bu şekilde bütün aşamalara bakmış olduk ve tek kişilik bir pazarlama ordusunu sadece tek bir agent'ı kullanarak yapmış olduk. Açıklamalara bu otomasyonu bırakıyorum. Arcads'ı deneyebilirsiniz. Bununla alakalı detayları da paylaşacağım. Ve Arcads'ın içerisinde kendi videolarınızı oluşturacak burada modülü de göreceksiniz zaten. Bütün otomasyonlara ulaşabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Tamamen ücretsiz ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Çokça selamlar.